Merhaba arkadaşlar, çevre ve iklim değişikliği dersi 2. dönem 2. yazılı sorularla karşınızdayız. Birinci soru, küresel ısınma ne demektir açıklayınız. Küresel ısınma kısaca atmosferdeki ve okyanuslardaki ortalama sıcaklığın zamanla artmasıdır. Yani arkadaşlar küresel ısınma dediğimiz şey, dünya bu sene çok sıcak olacak falan değil. Bütün dünyanın ortalama sıcaklığının artmasıdır. Buna da sera gazları yani hava kirliliği sonucunda atmosferin üst tabakalarında biriken sera gazları neden olur. Bunlar ısıyı tutarak gezegenin ısınmasına ve iklim değişikliğine yol açarlar. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru, küresel iklim değişikliğinin doğrudan ya da dolaylı olarak neden olduğu afetler nelerdir? 3 örnek veriniz. Ben buraya birkaç tane yazacağım. Siz bunlardan aklınızda kalanlardan 3 tanesini yazabilirsiniz. Öncelikle ekstrem hava olayları arkadaşlar. Şiddetli fırtınalar, kasırgalar, aşırı yağışlar, kuraklıklar, sıcak dalgalar ve orman yangınları olabilir. Sel ve taşkınlar olabilir. Deniz seviyesinde yükselme gözlenir. Kuraklık ve su kıtlığı yaşanır. Toprak erozyonu ve çölleşme yaşanabilir. Salgın hastalıklar da artabilir. Ben bu şekilde yazdım arkadaşlar. Siz buradan 3 tanesini seçip yazabilirsiniz. Üçüncü soru, iklim değişikliğinin Türkiye'ye etkileri neler olabilir? Yazınız. Tüm dünyaya olduğu gibi arkadaşlar Türkiye'ye de benzer etkileri olacak. Sıcaklık artışı ve kuraklık yaşanabilir. Su kaynaklarının azalması olabilir. Tarım alanlarının azalması ve tarımda verimliliğin düşmesi yaşanabilir. Orman yangınlarının artması, bitki ve hayvan türlerinin göç etmesi, endemik türlerimizin yok olmasına neden olabilir. Canlıların nesillerinin tükenmesine neden olabilir. Deniz seviyesinin yükselmesi, fırtına ve sel riskleri, sağlık sorunları yaşanabilir. Cevabımızı bu şekilde yazıp dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru, Türkiye'de iklim değişikliği ile mücadeleye yönelik ulusal ve uluslararası çalışmalar nelerdir? Örnek veriniz. Ulusal çalışmaları söyleyelim öncelikle. Ulusal İklim Değişikliği Stratejisi ve Eylem Planı, Yeşil Ekonomi Eylem Planı, Ulusal Biyoçeşitlilik Stratejisi ve Eylem Planı. Uluslararası çalışmaları söyleyecek olursak, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, Paris Anlaşması, İklim Finansmanı ve Teknoloji Transferi. Cevabımızı bu şekilde yazıp 5. sorumuza geçelim. 5. soru, iklim değişikliğinin Türkiye'deki etkilerini azaltmaya yönelik önlemlere örnek veriniz. Öncelikle yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlara öncelik vermeliyiz. Ormanları korumalıyız. Yeşil alanlarımızı korumalıyız ve bu yeşil alanlarımızı yani ormanlarımızı arttırmaya, ülkemizi ağaçlandırmaya özen göstermeliyiz. Su kaynaklarının etkin ve verimli kullanmalıyız arkadaşlar. Kuraklık ve su israfını azaltmamız gerekiyor.
Enerji verimliliğini arttırmak için binaların izolasyonunu, yani arkadaşlar ısı yalıtımını ve enerji tasarruflu cihazların kullanımını teşvik etmeliyiz. İklim değişikliğine dayalı tarım ürünlerini teşvik etmeliyiz. Yani daha dayanıklı türleri tercih etmeliyiz. Özellikle bir bölgede hangi tarım ürünleri daha iyi yetişiyorsa buna yönelik tarımsal faaliyetlerde bulunmalıyız. Ben cevabı bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Siz aklınıza gelen başka çalışmalar varsa bunları da ekleyebilirsiniz. 6. soru. Su kaynaklarını dikkatli ve bilinçli kullanmak neden önemlidir? Açıklayınız. Arkadaşlar geleceğin savaşı su üzerine olacak ve besin üzerine olacak. Günümüzde biliyorsunuz savaşlar petrol yüzünden çıkıyor ama gelecekte daha çok su ve yiyecek için çıkacak. Bu yüzden de su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı çevresel, ekonomik ve sosyal açılardan büyük öneme sahiptir. Doğal ekosistemlerin korunmasına yardımcı olur. Tarımsal sulama sistemlerinin ve suyun verimli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Sanayide ve enerji üretiminde suyun etkin ve verimli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Suyun doğal arıtma ve taşıma gibi ekosistem hizmetlerinin devamını sağlar. Bu da insanların yaşam kalitesini arttırır. İklim değişikliğine uyum sağlamak ve su kaynaklarını korumak için önemlidir. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazdıktan sonra 7. sorumuza geçelim. 7. soru, sürdürülebilir bir kalkınma için geri dönüşüm ve geri kazanım neden önemlidir? Geri dönüşüm ve geri kazanım sürdürülebilir kalkınma açısından büyük öneme sahiptir. Çünkü geri dönüşüm doğal kaynakların korunmasını sağlar ve doğal kaynakların aşırı kullanımının önüne geçer. Enerji tasarrufu yaparak kullanılan enerji miktarını azaltır. Atıkların doğaya zarar vermesini önler ve çevre kirliliğini azaltır. Geri dönüştürülen malzemelerin yeniden kullanılmasıyla yeni bir ekonomiye katkı sağlar. Toplumların refahını arttırır ve gelecek nesillere daha sağlıklı bir çevre bırakılmasını sağlar. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazdıktan sonra son sorumuza geçelim. 8. Atık malzemelerden yararlanarak nasıl bir ileri dönüşüm ürünü tasarlayabilirsiniz? Örnek veriniz. Ben geri dönüşümü duvar süsü diye yazdım arkadaşlar. Siz aklınıza gelen başka bir şeyler varsa ekleyebilirsiniz. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.